Aa, ilaçlarımı almayı unuttum yine.
Ben getiririm Müzeyyen Hanım.
Yok yok, ben gider alırım. Hem Suna Hanım'ı da aramam lazım. Afiyet olsun sizlere.
Teşekkürler. Ay, iyi ki çıktı. Biz de bu akşamı planlayalım.
Akşam mı?
Evet abi, unuttun mu yoksa? Annemin doğum günü.
Ben tamamen unutmuşum.
E unutman normal. Daha yeni evlisiniz yani üstünden heyecanını atamadın ki.
Ya akşam sürpriz bir doğum günü hazırlayalım diyorum. Hem yaşadığımız gerginliği üzerimizden atarız. Hem de anneme iyi gelir. Ne dersiniz?
Bence harika bir fikir.
O zaman bu akşamın organizasyonu tamamen bana ait. Zehracığım, sen de bana yardım eder misin?
Elbette, seve seve.
Ben de pasta yapacağım.
Olur annem. Ah, sana aldığım elbiseyi giyer misin? Yani üstüne nasıl duracağını çok merak ediyorum.
Giyerim tabii. Ama elbise bana biraz küçük geldi.
Hay Allah. Ya çok üzüldüm şimdi.
Aşkım üzülme. Adresi veririz gider değiştirir. Hem denemiş de olur.
Aa, çok iyi olur.
Beraber gideriz.
Sen bugün şirkete gelmiyor musun?
Elbise değiştirmek bütün günümüzü almaz.
Sağ ol. Ama ben hallederim.
Seni yalnız göndermeye gönlüm razı olmaz.
Merak etme. Ben hallederim.
Olmaz öyle şey.
Abici, sen kıskançlık mı yapıyorsun?
Alo. Abi neredesin? Seni merak ettiğim için sormuyorum herhalde. Sevim abla geldi. Deli gibi evin altını üstünü getiriyor şu an.
Ver kız şunu. Yener. Neredesin? Kızım nerede?
Zehra'yı kaçırmış.
Beni deli etme. Eğer Yasemin'in saçının teline zarar verirsen...
Yasemin mi?
Sen önce kendi üstüne düşeni yapacaksın Sevim Hanım.
Anne!
Ne oldu? İstiyor musun kızını? Hay hay tamam gel al. Ama önce Zehra'yı getireceksin.
Zehra, Zehra gelecek. Nereye istiyorsan getireceğim. Ama ondan sonrasına hiç karışmam. Kızı artık nasıl bağlıyorsan bağlarsın kendine. Orası da sana kalmış. Erkek değil misin? Orasını da mı ben söyleyeceğim?
Ne olur?
Çekil kız elimden.
Ya telefonumu nereye götürüyorsun?
Güle güle abicim.
Akşam görüşürüz. Şoförü burada bırakıyorum. Onunla gideceksin.
Kalmasın. Ben kendim gidip gelirim.
Aa, abicim. E, sıkma bu kadar Zehra'yı.
Peki. Öyle olsun bakalım.
E neyse. Ben sizi baş başa bırakayım.
Sakın bir numara yapmaya kalkma. Telefonu da yanına al. Bir saat sonra evde olacaksın.